La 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 la. Bu gerçekten harika olacak Gami. Bugün aşçılıktan başka yapacak hiçbir işimiz yok. Granny Pie'in 15 katlı 3 çikolatalı süper özel mercan köşk tarifini denemek için doğru zaman. Ve şimdi geldi. Bir bakalım. Fındıklı krema, çikolatalı ganaj, pralin ve fındık. Kakao aromalı tereyağı. Her kat için 1 saat. Yani 15 saat boyunca sadece pastayla uğraşacağım. Evet Gami, sanırım ikinci katı hazırlamaya başlayabiliriz. İnanamıyorum. İşaretim yanıyor. <gasps> Bunun anlamını biliyor musun? Harita. Aa, oh. Aa, Gami, işleri sen halleder misin? Umarım çabuk biter. Kabartma tozu ölçeyim. Krema için yumurta beyazını çırpmayı sakın unutma. Senin bunu yapabileceğini biliyorum Gami. Sen benim tanıdığım en iyi timsah aşçısın. Hı?
Ne kadar heyecanlı. Harita sizi Griffonstone'a çağırıyor. Yani Griffin Krallığı'nın tam kalbine. Herhangi biriniz kaybolan Büyük Griffinler kitabını okudunuz mu bilmiyorum. Ama bildiğimiz kadarıyla Griffinler...
Kaba ve duygusuz canlılar mı?
Gilda'yı mı kastettin?
Evet, Gilda'yı kastettim. Ponyville'e geldiği zaman bütün arkadaşlarıma çok kötü davrandı.
Griffonstone'un kayıp hazinesi.
Özellikle Pinkie Pie'ya.
Gerçekten oyun bozucu bir tipti.
Hı hı. Galiba biraz kaba olabilir. Ama yine de Griffonstone'a gitmeniz gerekiyor. Bu kitapta yazılanlara göre zengin ve etkileyici bir tarihi varmış. Eski zamanlarda Griffinler de ejderhalar gibi açgözlülükleriyle tanınırlarmış. Her zaman hazine peşinde koşarlarmış. Ama Kral Grover gizemli Boreas altın idolünü bulduktan sonra her şey değişmiş. Efsaneye göre Boreas idolü kuzey rüzgarlarının dağlardan getirdiği altın renkli gün batımlarının tozlarından yapılmış. Boreas idolünün sahibi olmak Griffinlerin kalplerini gururla doldurmuş. Söylentiye göre Griffinstone'u gelmiş geçmiş en yüce krallık haline getiren şey sadece o büyük hazineymiş.
İyi de sen Griffinlere neden bu kadar ilgi duyuyorsun?
Gilda'nın ziyaretinden sonra bu konu ilgimi çekti. Kaybolan Büyük Griffinler kitabını aldım ve bir gecede okudum. Şimdi de sizin için ben... Griffinstone'a gidip onları kendiniz görebileceksiniz.
Ha? Sadece ben ve Rainbow Dash mi?
İstiyorsan benim yerime sen gidebilirsin. Uykumu pek alamadım da.
Neden sen de bizimle gelmiyorsun? Sonuçta sen arkadaşlık prensesisin.
Gelemem. Equestria'nın en güzel krallığına gidip sarayı gezmemi ve bütün türleri birleştiren gerçek idolü görmek gibi muhteşem bir tecrübeyi yaşamamı isteseydi kesin haber verirdi. Sorun her neyse ikiniz kolayca halledebilirsiniz. Ben burada kalacağım ve önemli prenseslik işlerimi yapacağım herhalde.
Hadi gidelim o zaman Dash. Hedefimiz Griffinstone.
İyi.
Cesaret diye buna derim. Ne okuyorsun Rainbow?
Twilight, Griffinstone'da ihtiyaç duyacağımız şeylerle ilgili resmen roman yazmış.
Yani bir sorunla karşılaştığımızda nasıl çözeceğimize dair şeyler mi?
Öyle diyebiliriz. Twilight'ın bir kitap haline geldiğini düşün. Her zaman yanınızda altın taşıyın. Servetinizi paylaştığınız sürece Griffinler size yardım etmek ister.
Borç verir misin?
Griffin George'a vardıktan sonra durup kuzeye bakın. Hyperborn dağlarını göreceksiniz. Griffinstone'un nefes kesici güzelliği oradan başlar. Griffinstone'a varır varmaz hemen saraya gidin ve kendinizi krala tanıtın. Bendeki kaybolan Büyük Griffinler kitabı uzun zaman önce yazıldı ve bu kitap Griffinlerin 14. kralı olan Kral Guto'nun taç giyme töreniyle biter. Şu anda kimin yetkili olduğunu bilmiyorum. Krala siz arkadaşlık prensesinin yolladığını söyleyin ve bir sorunun çözümüne yardım etmek istediğinizden bahsedin. Eğer herhangi bir sebeple kral size yardım edemezse Griffinstone kütüphanesini deneyin. Bu az bilinen bir sırdır ama eğer kütüphaneciyle arkadaş olursanız genelde her şeyi bulabilirsiniz. Ayrıca kütüphanenin önünde Kral Grove'un heykeli var. Fotoğrafını çekin, ayrıca ünlü Griffin tatlısından birkaç tane getirmeyi unutmayın. Çok lezzetlilermiş.
Aa, Twilight da bizimle gelmeliydi. O zaman Griffinstones hakkında söylenen her şeyin boş olduğunu görebilirdi.
Belki de harita bizim yerimize Rarity'yi çağırmalıydı.
Affedersiniz efendim. Burası Griffinstone öyle değil mi? Hiç hoş bir tavır değildi.
Gördün mü? Griffinler aslında anlatıldığı gibi değil.
Belki de sarayı bulup burada neler olduğunu krala sormalıyız.
Bizim kralımız yok, şaşkınlar.
Merhaba Gilda.
Deş.
Pinkie!
Ne yapıyorsun burada?
Ah, burası evim. Asıl sizin derdiniz ne onu söyleyin.
Bu şaşkınlar Griffonstone'a yardım etmeye geldi.
Ne konuda?
Biz de pek emin değiliz ama bir harita sevimli işaretlerle ve bir sorunla ilgili...
Sıkıldım sizden.
Eğer kırığınız yoksa o zaman Boreas idolünün nerede olduğunu söyleyin bari.
<laughs> O şeye cidden inandığınızı söylemeyin sakın.
İnansanız çok iyi edersiniz. <laughs> O idol biz Griffinlerin başına gelen en iyi şeydi aslında.
Ah, harika. Şimdi Grove Dede de başladı işte.
Size o trajik hikayenin tamamını anlatırım. Ama önce bana altın verin. Griffinlerin ilk kralı olan Kral Grover bizi birleştirdi. Ondan önce de sonra da bizim türümüz hiç öylesine birlik olmamıştı. Üstelik bunu da o inanılmaz Boreas idolüyle başardı. O idol gören her Griffin'in kalbine gurur aşıladı. Etraftaki tüm krallıklar Griffinstone ve altın idolümüze gıpta etmeye başladılar. Çünkü o bizi bir arada tutuyordu. Bize kimlik kazandırdı. Ta ki Kral Guto başa gelene kadar. Onun zamanında Arimpasiler geldi. Griffin hazinemizi çalmak istiyorlardı. Kral Guto onlara karşı koydu ama Arimpasiler idolü alıp kaçmayı başardılar. Dediklerine göre hazinemiz Abismal çukuruna düştükten sonra birliğimizi kaybetmişiz. Kral Guto, Griffinstone'un son kralıydı ve ondan sonra hepimiz sefalet içinde yaşadık. Hikaye bitti.
Bu duyduğum en hüzünlü hikayeydi.
Ay aksi, paran kalıyor, iade yok.
Twilight'taki kitabın taç giydirme töreniyle bitmesi çok normal. Bu kadar üzücü bir tarihi kim yazmak ister ki?
Üzücü değil ki. Biz üzülmüş gibi mi görünüyoruz?
Pinkie, haritanın bizi buraya neden gönderdiğini anladım sanırım. Boreas idolünü bulup Griffinstone'a huzur ve birlik getirmemiz gerekiyor.
<laughs> Hadi bakalım. Tipik kahramanlık muhabbetlerinden biri daha. O uyduruk idol hiçbirimizin umurunda değil, anlamıyor musunuz? Biz hiçbir şeyi umursamıyoruz ve bu halimizi çok seviyoruz.
Rainbow Dash haklı sanırım. Harita bizi bir sorunu çözmemiz için buraya yollamış.
Griffinstone'un tek sorunu şu anda sizlersiniz.
Onun ne dediği umurumda değil. Biz hazineyi bulacağız, Griffinstone'u eski haline getireceğiz ve Ponyville'e geri döneceğiz. Gidelim.
Bekle Rainbow Dash. Twilight'ın tavsiyesi ne olacak?
Ne? Fotoğraf mı çekelim?
Cevapları kütüphanede bulabileceğimizi söylemişti.
Sen istersen gidebilirsin. Ama Twilight'ın gezi rehberinden sıkılırsan ben Abismal Çukuru'nda Boreas idolünü arıyor olacağım. Kayıp idolünüzü bulmaya ve Griffinstone'u kurtarmaya geldim. Şimdi bana ip, bir kanca ve beni Abismal Çukuru'na indirebilecek bir rehber gerek.
Bana da altın lazım.
Baksana Gilda. Sokaktaki söylentilere göre Griffinstone kütüphanesi ağzına kadar cevaplarla doluymuş.
Hangi sokakmış bu?
Tamam, bu sokak olmayabilir ama başka sokaklarda sadece kütüphaneden bahsediyorlar.
Kütüphane yerinde duruyor. Neden kendin gidip beni rahat bırakmıyorsun?
Aa, belki de Twilight'ın gelmemesi iyi olmuştur. Kasabanızın başına gelenler çok üzücü kralım ama Rainbow Dash haklı olamaz. Bunların hepsi kayıp bir altın parçası yüzünden olmamıştır. Haklısın Pinkie, saçların da ne güzelmiş. Ah Kral Grover, beni utandırıyorsunuz. Ha, Griffinstone'un ihtiyacı olan şey bende.
Yine mi sen?
Bir şarkı. Gülümsemeyle ilgili öyle bir şarkı biliyorum ki en asık suratlı Griffin'i bile güldürür. Aa!
Burada söyleyemezsin.
Ama şarkı söylemeden müzikle neşelenemeyiz ki.
Evet, Griffinlerin en büyük sorunu da o zaten. Müzikle neşelenmek falan yani.
Madem şarkı söyleyemiyorum, partiye ne dersiniz? Bu Griffinlerin ihtiyacı olan bir şey varsa o da birazcık neşelenmektir. Parti dükkanınız nerede? Parti dükkanı yok mu? Aa, peki. Peki ya pasta? Aa, hiçbir şey pasta kadar neşelendirmez. Pastaneniz nerede?
İstediğin zaman gitmekte özgürsün.
İşte şimdi canımı çok sıktın. Ama bir dakika. Belki de canımı sıkan burasıdır. Griffinler mi, Griffinstone mu?
Bizde Griffin tatlısı var. Benim uzmanlık alanım.
Aa, ben alabilirim.
Önce altın.
Evet. Nasıl? Beğendin mi? Gruff dedemin gizli tarifiyle yapıldı.
Ay. Au! Sanırım bir dişim kırıldı.
Ne yapalım? Para iadesi yok. Zaten hiç umurumda da değil. Sadece bunlardan yeterince satıp bu çirkin kasabadan kurtulmak istiyorum.
O konuda yardım edebilirim.
Hı?
Başlığımın ipini biraz sıkabilir misin?
Bana daha çok altın verir misin?
Unut gitsin, ben yaparım. Peki bu çukurun derinliği nedir?
Ceplerinin derinliği ne kadar?
Siz Griffinler altından başka bir şey konuşmaz mısınız?
Altın verirsen cevap verebilirim.
Gilda'nın sevimliliğine şaşırmıyorum.
Gruff dedenin tarifi çok güzelmiş ama çok önemli bir malzemesi eksik.
Dur tahmin edeyim. Arkadaşlık mı?
Hayır, kabartma tozu. Neyse ki yanıma almadan evden çıkmam. Şimdi bunları fırına atalım ve altın renginde kekleriniz olsun.
Greta!
Aha! Seni gördüm Gilda. Huysuz ve sinirli bir griffin gibi davranabilirsin ama aslında sen iyi ve cömert birisin.
Neden bahsediyorsun?
Az önce yere düşen arkadaşın kalkmasına yardım ettin.
Ne? Ona mı? Greta eskiden tanıdığım bir Griffin işte. Burada arkadaş edinmeyiz. Ah, bir ara arkadaşım vardı. Ama sonunun ne olduğunu biliyorsun.
Olamaz. Hemen Rainbow Dash'i bulmalıyım.
Görüşürüz.
Oraya uçarak gidemez miyiz yani? Neyse boş ver. Ben cevabımı aldım bile. O altın idolü hemen bulup buradan bir an önce çıkmalıyız. Toynam. İmdat! Bana ip atar mısın? İmdat!
Altının var mı?
Bekle! İmdat! Ay, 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 ay,
İşte oradasın. İdolü bulmayı bırak, unut gitsin. Griffinstone'un gerçek sorununu nasıl çözeceğimizi buldum. Keklerle.
Pinkie Pie hemen buraya gel.
Efendim?
Pinkie Pie bana bir ip atabilir misin?
Bir bakayım. Tamamdır, ip geliyor.
Bize yardım lazım. Sakın bir yere gitme.
Nereye gideceğimi sanıyor ki? Umarım bir yere gitmem.
Rainbow Dash Abismal çukurunda mahsur kaldı. Onu kurtarmama yardım etmelisin. Çabuk ol.
Benim sorunum değil.
Tabii ki senin sorunun. O senin arkadaşın.
Eskiden öyleydi.
Ne zaman olduğunu hatırlıyorsun değil mi?
Evet, tabii.
Bu Griffin uçmak için genç hız sevenlerin uçuş kampına gitmesi gerektiğini bilmiyor mu?
Belki de sizi utandırmamak için böyle yapıyordur. Merhaba, ben Rainbow Dash. Sen kimsin?
Gilda.
Ne kadar düşündün? Yanımdan ayrılma Gilda. Bundan sonra kimse seni rahatsız edemez. Vay canına, sen müthişsin.
<laughs> Sen de öyle Rainbow Dash.
Hadi Gilda, bu işin nasıl yapıldığını gösterelim onlara.
Küçük kız severler bizim her şeyimiz.
Gökyüzü sevgimiz, uçma becerimiz.
Küçük kız severler bizim görevimiz. Bir gün hepimiz en iyiyiz. Pekala, ona yardım edeceğim. Ama arkadaş olmak zorunda değilim.
Seni anlıyorum. Ama maalesef öylesin.
Sık dişini şaşkın. Ben geliyorum.
Neden bu kadar geciktin şaşkın?
Rainbow Dash, seni kurtaracağım. Yakaladım.
İkiniz sıkı tutunun. Boreas idolü.
Kaymak üzereyim. İdol.
Siz benim için bir altın parçasından daha değerlisiniz.
Sonra sarılırız. Şimdi çıkalım.
Size o şekilde davrandığım için çok özür dilerim.
Teşekkür ederim Gilda.
Özrün kabul edildi.
Ben de ödülünüzü geri alamadığımız için özür dilerim. Şimdi Griffonstone'un sorununu asla çözemeyeceğiz.
Ben de bunu anlatmaya çalışıyordum. Harita bizi kayıp Boreas idolünü bulmamız için buraya yollamadı. Yerine çok daha iyi bir şey koymamız için yolladı.
Griffinler için hiçbir şey altında niye olamaz?
Çünkü arkadaşlarının olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer tekrar birbirinize değer vermeyi öğrenirseniz Griffinstone şimdiye dek hiç olmadığı kadar güzel bir krallık olabilir. Bunu yapmak için altına ihtiyacınız yok. Sadece birbirinize ihtiyacınız var.
Pinkie Pie, bu çok saçma oldu.
Ne diyebilirim ki? Ben böyleyim işte. Hadi Gilda, git arkadaş edin.
Bilemiyorum Pinkie. Sence bu Griffinler öyle bir şeye hazır mı? Burası Ponyville değil, farkındasın değil mi?
Evet, keki ona verene kadar çok garip davrandı. Sonra ufak bir ısırık alıp nefis olduğunu söyledi. Bu bir Griffin'in bana söylediği ilk güzel şeydi diyebilirim.
Evet Pinkie, sanırım çözmemiz gereken sorun gerçekten buymuş.
Kabartma tozu hem hamur işlerini hem de arkadaşlıkları kabartır ve güzelleştirir.
Neyse, biz artık eve gidelim.
Ne? Arkadaşlığı buraya yalnız mı yayacağım yani? Bunu nasıl yapabilirim ki? Şimdiye kadar benim bir arkadaşım bile olmadı.
Evet haklısın. 2 tane oldu.
Sarılalım. Aa, hadi sarılalım.
Ama beni ziyarete geleceksiniz, değil mi?
Asla engel olamazsın.
Daha sonra görüşürüz koca kral.
Pinkie, kiminle konuşuyorsun?
Kimseyle. Hadi eve gidelim. Bakalım Game Granny Pie'in mercan köşk tarifini beğenmiş mi?
My little pony. My little pony. My little pony.